Öyle değil mi? Ahilik, kardeşlik diyoruz. Tabi tarihte birçok kardeşlikler olmuştur. Tarihte birçok hizmetler olmuştur. Yani medeniyetler kurulmuş, öyle değil mi? İmparatorluklar kurulmuş. Bunlardan hepsi zikredilmez. Bazıları zikredilir tarihte böyle. Bunlardan bir tanesi de işte 13. Yüzyıldaki hemen hemen 13. yüzyıl, yani dönemler açısından, asırlar açısından baktığınız zaman en sıkıntılı yüzyıldır yani. Moğol istilalarının olduğu, yani kargaşaların olduğu ama ne enteresandır ki bütün ilmin, hikmetin de olduğu zamanlarda o zamana rastlıyor. Demek ki insanlar böyle karmaşa içerisinde oldukları zaman mı bir şeyler üretiyorlar? İşte bunlardan bir tanesi de ahi teşkilatlarımız olmuş. Ahi teşkilatlarımız yani asırlarca hep böyle anılmış ve ta zamanımıza gelen eserler bırakmışlar, izler bırakmışlar. Niye? Çünkü onlar yani hem dünya hem din, yani modern ilimlerle din bilimlerini çok muazzam bir şekilde birleştirmişler. Yani bir taraftan ibadet hayatını en güzel şekilde camilerde, mescitlerde, ibadethanelerde ahlaki hayatı yaşarken diğer taraftan da dünyevi sosyal ilişkilerini en güzel şekilde kurmuşlardır. Zaten insan çift kanatlı, öyle değil mi? Kuşun uçabilmesi için ne diyoruz? Bir kanadı altından, zümrütten ne kadar kuvvetli olursa olsun diğer kanadı kırık olursa hiçbir şeye yaramaz. Biz de çift dünyalıyız yani. Dünya ve ahiret. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sizin akıllınız kendisini dünyaya vermiş, ahireti ihmal etmiş değildir. Ahirete vermiş, dünyayı ihmal etmiş, o da akıllı değildir. İkisi arasında denge. Zaten hayat da dengeden ibaret. Bütün bilimler, yani bütün her şey bize dengeli olmayı, kainat denge üzerine duruyor. Dolayısıyla işte bu dünya ahiret dengesini, ilim din dengesini kuran bütün milletler tarihte başarısız olmuş. Başarılı olmuş. Bunun terazinin kefesini bir tarafa kaydıran başarısız olmuş. Onun için bakınız, yani şunu söyleyeyim, Kur'an-ı Kerim'de çok muazzam, enteresan, bütün ayetler öyle de bir ayeti size söyleyelim. Biz, buyuruyor Cenab-ı Hak, gökyüzünden üç şeyi indirdik.
Üç şey indirdik diyor. Bunun üçü böyle sac ayağı gibi. Birini ihmal ederseniz diğer ikisi hiçbir şeye yaramaz. Üç şeyi indirdik. Bir, لَقَدْ اَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَاَنْزَلْنَا مَعَهُمْ الْكِتَابِ. Kitabı indirdik. Yani Kur'an-ı Kerim. Vel mizan. Aynı kitap gibi, Kur'an-ı Kerim gibi bir şey daha indirdik diyor Cenab-ı Hak. O ne? O da mizan diyor. Mizanı indirdik. Yani denge işte. Ölçüyü indirdik. Ne demek mizan? Fizik demek, kimya demek, matematik demek. Çünkü bütün bu ilimler denge üzerine kurulmuştur. Ölçü üzerine kurulmuştur. Matematik bilimi ölçünün, dengenin kaynağı, öyle değil mi? Fizik öyle değil mi? İki hidrojen bir oksijenden meydana gelmiş. Yani onun terazisini azıcık, milimini azıcık saptırsanız su yerine başka bir şey oluyor. Onun için kimya ilimleri. Ve enzelne ma'humul kitab, bir kitabı indirdik, iki mizanı indirdik, ölçüyü indirdik. Üçüncüsü ne biliyor musunuz? Üçüncüsü ve enzelnel hadid buyuruyor Cenab-ı Hak. Bir de madenleri indirdik diyor Cenab-ı Hak. Madenler içerisinden hepsini saymıyor. Saymakla o zaman Kur'an-ı Kerim diyoruz ya böyle muazzam bir şekilde mucizül beyan, mucizül beyan, mucizül beyan. Ne demek? İkisi ayrı ayrı. Mucizül beyan yani öyle anlatıyor ki herkese aciz bırakıyor. Bir de mucizül beyan icaz, çok veciz yani, özet anlatıyor. Onun için madenlerden en çok medeniyette, medeniyetin kurulmasında en çok işimize yarayan nedir? Demir. En kıymetli altındır ama Hamdi Yazır kitapta diyor ki, yani bana deseniz ki demir mi daha kıymetli, altın mı daha kıymetli diye sorsanız diyor, hatta akıllı herkese sorsanız demir daha kıymetlidir denir. Altın olmadığı zaman belki hanımefendiler biraz bir şeyden eksik kalır ama demir olmadığı zaman, onun için enzelnel hadid diyor Cenab-ı Hak. Bir de demir indirdik diyor. Demiri. Yani fihi be'sun şedidun ve menafi'u linnâs. Onda çok güç, kuvvet vardır diyor. Onunla medeniyetler kurun. Demek ki yani başarılı olmanız için bir Kur'an-ı Kerim'i, iki ölçüyü, üçüncüsü de madenleri indirdik. Onu üçünü birden kullanırsanız başarılı olursunuz ve insanlığa medeniyet kurar, hizmet edersiniz. Bunlar